Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle beraber neredeyiz? Balıkesir Gönen. Gönen'e on sekiz kilometre mesafede yirmi iki bin yedi yüz metrekare ana asfalta cepheli, içinde bir artı bir güneş panelli müştemilatı var, verandası var. Detaylı tanıtımımızı yapacağız. Sopamızı aldık elimize, bahar geldi, hoş geldi. Malum yaban hayvanı, yılan, soğuk mahlukat. Onun için tedbirimizle beraber tarlamızı tanıtmak için içine gireceğiz ama çok büyük bir tarla. yirmi iki bin yedi yüz metrekare. İçerisinde çok farklı meyve ağaçları var. Onları da detaya dökeceğiz. İç açıklamalarda hepsi mevcut. WhatsApp'tan, telefonla iletişim numaralarımız var. Detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Fiyatı iç açıklamalarda olacak. Önce asfalt boyundan bir tanıtımımıza devam edelim. Evet değerli takipçilerimiz, görüyorsunuz kiraz ağacı çiçeğini açmış. İçeride görüyorsunuz bir dünya güzel güzel meyveler çiçekte şu anda. Biz yine tarlamızın üst tarafından, evet, girişimiz buradan görüyorsunuz, asfaltımız komple asfalta cepheli bir yerimiz. Aracımızla yanına kadar geldik. Buradan girişi var. Ön içerisinde çam ağaçları. İşte burada kızılcık, kızılcık ağacı var. Asma ağacı var. Çok güzel kokulu asması mevcut. bir artı bir ev demiştik. Verandası, evet. Bu tarafa doğru geldiğimizde ise burada böyle büyük bir verandası mevcut. Buradan girişimiz buradan. Burada bir tane şöminesi var. Çok güzel bir geniş aile masası mevcut. Su sıkıntısı yok. Suyumuz mevcut. Evet, burada bir tane mutfağı var bu şekilde. Bahçe kısmına geçtiğimizde ise burada bir tane armut ağacı. Yanında yine fida, fidalar var. Farklı fidanlar. Yine burada bir asma gül, gül bahçesi. İşte ünnap.
Her tarafı ot olmuş. Evet, evimiz bir artı bir bu şekilde. Hemen arkasında su deposu ve lavabosu mevcut. Ceviz bahçesi diyelim. Yani en çok içinde ceviz var. Yani bir dünya çeşitli meyveler tabii ki mevcut. Ayva ağacı var. Evin taraftan başladığımızda ise bu, bu şekilde bir görüntümüz değerli takipçilerimiz. Tarlanın öbür ucuna doğru yavaş yavaş geçelim. İç taraftan da yılan vardır diye tedbirli gitmeye çalışıyoruz. Evet, bunların hepsi Chetner cevizi. Yan tarafta kestane var. Fındık, cevizlerin aralarında fındık bahçesi tarzı yapmışlar. Fındık da mevcut. İçerisinde bir tane de göl var. Ee, kurutmak gerekiyor bunun. Hatta boruları almışlar. Kazıp suyu dışarı tahliye edilecek ama şu anda yapılmamış. Evet, giriş kısmımız. Burada bir ceviz ağacı. Farklı çeşitli meyve ağaçları mevcut. Evet, tarlanın öbür ucuna doğru devam edelim. Armut, elma bahçesi tarafına. Bu tarafta en çok ceviz. İşte gördüğünüz gibi fındık, fındıklar yaprak açmaya başlamış. Cevizler de canlanmaya başlamış. Normalde Mart ayında bunlara bordo bulamacı atılması gerekiyordu. Atılmamış. Hemen şurası göl. Bataklık bir yer. Aslında tarlanın içinde bu şekilde olması bir tane büyük bir drenaj yapıp su kuyusundan faydalanılabilir ama kaynak suyu geliyor dağdan yukarıdan. O yüzden gerek duymamışlar. Görüyorsunuz ünnap. Bak bunlar ünnap.
Yani sayamadığımız birçok çeşitli meyve ağacı mevcut. Biz normal direkt gidiyoruz ileri doğru. Bu tarafta armut bahçesi. Bazı armutlar seyreltilmiş sanırım. Yine burada Trabzon hurması, cennet hurması dediğimiz meyveler mevcut. Evet değerli takipçilerimiz, bahçemizin orta yerinden gelmiş bulunuyoruz. yirmi iki bin yedi yüz metre kare her çeşit meyve ağacı olan bir bahçe. Görüyorsunuz bak burası incir ağacı var. Buralar komple boydan boya ünnap. Değerli takipçilerimiz, armut ağacı, yani çok çeşitli meyvesi olan burası yeni sahibini arıyor değerli takipçilerimiz. Yine devam edelim. Bakalım burada bir depo depo sistemi var. Sulama tankları, boruları buraya konmuş. Burası kiler olarak kullanılmış. İşte arı sandıkları, su boruları, işte işçi kürek, kazma kürek vesaire burada toplamışlar. Yine burada bir tonluk su deposu mevcut. Şimdi arka bahçe tarafı dersek burada e, şu anda fındık bahçesi olarak girdik değerli takipçilerimiz. Görüyorsunuz burası komple fındık bahçesi. Bunların iç açıklamalar, detay kısmını hepsini dökeceğiz. Fiyatını da iç açıklamalara yazıyoruz. Niye söylemiyorsunuz diyorlar. Çünkü bir ay, iki ay, bir yıl satılmıyor. Ondan sonra aynı fiyatı söylemek zorunda kalıyoruz. Diyorsunuz ki bu fiyat güncel mi? Zam gelince çok zam geldi oluyor. Malum Türkiye'nin ekonomisi. O yüzden iç açıklamalar kısmında fiyatımız mevcut. Komple burası fındık bahçesi. Bu fındıklar gencelmesi lazım. Artık yeni alan sahibi yapar diye düşünüyoruz. Evet, burası komple fındık bahçesi. Arka tarafa doğru gitmeye gerek var mı? Şu ön tarafa doğru gidelim. Burada Kiraz, kiraz bahçe kısmı. Yani her meyveden ekilmiş. Yani burası ticari bir faaliyet olarak da düşünülebilir, bilinebilir. Tabi meyveden anlamak gerekiyor. Evet, burada güzel bir kiraz ağacı yapraktan önce çiçek vermiş. Kızılcıklar görüyorsunuz, kızılcık. İşte armut, içerisinde ceviz. Çok güzel meyve ağaçları. Evet, hemen burada muşmula, beş bıyık deriz. Bunlar mevcut. Evet değerli takipçilerimiz, bu güzelim yirmi iki bin yedi yüz metrekare her çeşit meyveden oluşan meyve bahçesi. Gönen'e on sekiz kilometre mesafede, köye ise altı kilometre, beş altı kilometre mesafede. Su sıkıntısı yok, ulaşım sıkıntısı yok. bir artı bir müştemilatı var. Güneş paneli mevcut, faal durumda şu anda. İşte meyveleri gördünüz. Bazısı yaprakta, bazısı çiçekte. Şu güzelim meyveler şu anda çiçekte, armut. Armut ağacı yeni yeni çiçek, yaprak filizleniyor. Şimdiden burası yeni sahibine hayırlı olsun diyoruz. Bakıma ihtiyacı var. Çok güzel, verimli bir toprakları olan yerimiz. İçinde suyu da var. Devamlı akan suyu da gelen, dağdan gelen suyu da var. En az altı kilometre mesafeden boruyla gelen suyu var. Tatlı su, içilebilir suyu. Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun değerli takipçilerimiz. Gönen Güçlü Emlak aracılığıyla burası satılık. Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Fiyatımız iç açıklamalarda var. Detaylı bilgiyi WhatsApp üzerinden isteyebilirsiniz. Telefon edebilirsiniz. yedi yirmi dört telefonlarımız açıktır. Evet değerli takipçilerim, daha ne anlatalım? Bu meyve bahçesi yeni sahibine ayırıyor. Şimdiden sağlıcakla kalın. Güçlü Emlak'ta kalın. Hoşça kalın.